Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Asa Rabbuna en yubdilena hayran minha. Umulur ki Rabbimiz bize bunun yerine daha iyisini verir. Müslüman, kaçırdığın her fırsat, başarısız olduğun her görev, elini yarı yolda bırakan her dost, güzel bir yüze sahip olduğunu sandığın her arkadaştan dolayı yaşadığın hüznün ateşini bu ayetle söndür. Bu yırtıcı bir kurdun maskesinden başka bir şey değil. Allah senden bir şeyi çekip almışsa bir hikmetten dolayıdır. Sana bıraktığı şey bir merhametten dolayıdır. Onun için hikmeti anlarsan şükret, anlamazsan sabret demişler. Sana acı verse de Allah'ın tüm takdir ettikleri hayırlıdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.